Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Hepinize merhaba. Ben kimim?
E, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
<laughs> Tamam, oradaymış.
Tamam, o zaman tekrar başlıyorum.
Tabii tabii.
Arkadaşlar yepyeni bir bölümle kar...
Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sütlü ne oldu?
<laughs> Peruk. Ay, peruğu hazırlamadım zannettim.
Hı.
<laughs> İşte buradaymış.
Tamam, başlıyorum.
Tamam. Hı. Tabii tabii.
Yepyeni bir bölümle...
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ama Sütlü.
Ya özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim ama yeni bölüme başlayacağımız için çok heyecanlıyım. Her şeyi defalarca kontrol ettim ama her şeyi unuttum gibi geliyor.
Ya ben de çok heyecanlıyım, o yüzden de bir an önce başlamak istiyorum.
Evet, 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 haklısın, haklısın. Tamam, tamam.
Tamam.
<clears throat> Ben hazırım. Devam edebilirsiniz.
O zaman başlıyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar merhaba.
Hı hı.
Yepyeni bir bölümle karşınızdayız.
Hı hı.
Ben kimim?
Ayça'sın.
Ya <laughs> hayır, yani bölümün adı ben kimim?
Ay aman ya. <laughs> Doğru ya, ay karıştırdım.
Bundan sonra ben kimim bölümlerimizde birimiz dünyaca ünlü bir yazar, bir bilim insanı, bir sanatçı ya da bir hayvanı anlatacak.
Diğeri de sorular sorarak tahmin etmeye çalışacak.
Sorular sorup tahminde bulunacak kişi de benim.
Hı hı.
Arkadaşlar siz de benimle birlikte mutlaka tahminde bulunun.
<laughs> Hadi başlayalım. Bil bakalım ben kimim?
Bil bakalım ben kimim?
Çemberler. Hı hı. Çemberi nasıl ölçerim? Ha, pi sayısı. Hı hı. O, güneş. Evet, güneş de çember gibi. Hmm.
Vay canına. Affedersiniz. Merhaba, e, neredeyiz acaba şu an?
<laughs> Antik Yunan'dayız evlat. Çok çok eski zamanlarda, milattan önceki zamanlardayız. Etrafındaki çömlekleri, sütunları görmüyor musun yoksa?
Evet, doğru ya, Antik Yunan.
Wow.
Ee, peki,
Hmm.
siz nereye bakıyorsunuz acaba?
Güneşe. Hı hı.
Neden?
Heh. Güneşin büyüklüğünü ölçeceğim.
O zaman e, siz bir gökbilimci misiniz? Yani uzayı mı araştırıyorsunuz?
Heh. Ben sadece gökbilimci değilim, matematikçiyim, fizikçiyim ve mühendisim.
Oo. O zaman şöyle bir saçınıza ve sakalınıza bakacak olursam sanırım pek genç değilsiniz.
Hı. <laughs> Tabii canım, ben de bir zamanlar gençtim. <laughs> Ah, neyse neyse rica edeceğim, beni oyalama, daha yapacak çok işim var.
Ne gibi işler?
E dedim ya, güneşin büyüklüğünü ölçeceğim. Çok ağır şeyleri kaldırabilecek kaldıraçlar yapacağım.
Peki başka?
Ha, iki kola asılmış eşit ağırlıkların dengede durabileceğini keşfedeceğim.
E, yani terazi mi yapacaksın?
Ha, henüz isim koymadım evlat. Sonra pi sayısını keşfedeceğim. E, Aa, bir dakika bir dakika. Yok, onu ben gençliğimde hesaplamıştım. <laughs> e, ama neyse işte. E, işte buluşlar, keşifler, hesaplar. Of, çok işim var, çok.
Hmm, buluşlar ve keşifler.
Hmm.
Peki en önemli buluşun hangisi?
Hmm. <laughs> Bir keresinde ne oldu biliyor musun evlat?
Yok.
Kral kendine altın bir taç yaptırmıştı. Ama tacın içine bir miktar gümüş karıştırıldığından, yani kandırıldığından şüpheleniyordu.
Hmm.
E tabii ki beni çağırdı, yardım istedi. İşte dedi ki böyle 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 ben böyle böyle bir işin içine düştüm falan.
Ee, ay çok heyecanlı.
Günlerce düşündüm, taşındım, ter döktüm. E tabii o kadar terledikten sonra hamama gittim. <laughs> Sıcacık küvete kendimi bırakacaktım ki...
Ee?
<laughs> Bir de baktım ben suya girince floş su taşıyor. Hı hı. Ama yıkandığım tası koyuyorum, suyun üzerinde yüzüyor. Hmm. Demek ki kralın tacının altından olup olmadığını böyle tespit edebilirim diye düşündüm ve heyecanla küvetten fırladım. Evreka! Yani bizim dilimizde buldum diye bağırarak sokaklarda koşturmaya başladım. <laughs> Hı hı.
Evreka. E, bir saniye, galiba tahmin edebileceğim.
İşte o gün suyun kaldırma kuvvetini bularak adımı tarihe altın harflerle yazdırmış oldum. <laughs>
Sen galiba Arşimet'sin. Evet evet sen Arşimet'sin.
Bildiniz. Ben Deniz Arşimet. E, sizin isim neydi acaba?
Ben, ben de Ayça. E, tanıştığımıza çok mutlu oldum Arşimet Bey.
Ay ben de öyle, ben de öyle canım benim. Şimdi izin verirsen buluşlarıma geri dönmek istiyorum. Acaba dünyayı kaç kum tanesiyle doldurabileceğimizi mi hesaplasam? Hmm, olabilir. Hmm.
Vay canına. Demek ki suyun kaldırma kuvvetini bulan ve pi sayısını hesaplayan Arşimet'miş.
Ne? <laughs> Aynen öyle. Ayrıca bir sürü savaş kazanmalarını sağlayan aletler, aynalar yapmış.
Evet, Arşimet'le ilgili bir sürü şey öğrenmiş olduk.
<laughs> Ben de iyi rol yaptım ama değil mi?
Sütlücüm sen ne diyorsun?
<laughs>
Harikaydın. Ama şimdi bu bilgileri unutmadan yazmak istiyorum. Sütlü, tam üstünde kalem vardı, gördün mü bunu?
Efendim? Ah, yo görmedim.
Abi yine mi en sevdiğim kalemimi kaybettim ya?
Ya çok üzüldüm Ayça'cığım ya. Dur tamam dur, e, telaşlanma, her yere bakalım şimdi. Bakalım neredeymiş, şurada mı acaba?
Burada yok. Yok işte, yok.
Ay!
Sütlü iyi misin?
E, Evreka! Evreka! Kalemi buldum Evreka!
Çok teşekkür ederim Sütlücüm.
<laughs> e, ha bir dakika bir dakika. İnanamıyorum, ben kalemi buldum bir dakika. Kalemi buldum.
Evet Sütlücüm, teşekkür ederim. Ama niye bu kadar heyecanlandın onu anlamadım.
Vay canına.
Vay canına. Demek ki tarih kitaplarında benden böyle bahsedecekler. Vay be.
Nasıl yani?
Tarihte Ayça'nın kalemini kim bulmuştur sorusunun cevabı ayıcık sütlü olacak. Büyük deha sütlü. Suyun kaldırma kuvvetini kim bulmuştu?
E, arşimet.
Ayça'nın kalemini kim bulmuştur?
E, sütlü.
Wow, çok havalı.
Ne demezsin?
<laughs> Ay hemen gidip tarih kitaplarına basılacak bir fotoğraf çektirmeliyim.
<laughs>
Bütün tarih kitapları beni yazacak neticede. Sadece yazıyla olmaz. Yanına fotoğraf da lazım. Acaba e, boydan mı çektirsem yoksa vesikalık mı? Dur ben gidince ikisinden de çektireyim de.
Evet, hah, pi sayısı.
Ha, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. <laughs>